Zeynep de yerini aldı. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve Maiden mücadele birlikte yedili plase başladı İstanbul'da. İlk metrelerle birlikte iç kulvardan Green Diamond ve dışından üç numaralı Durmak Yok önlere gelmişlerdi. Ancak onlardan daha hızlı olan on numaralı on Eylül rakiplerinden kurtuldu. Koşunun lideri olarak farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. Pistin ortasında üç numaralı Durmak Yok. İkincilikte, bariyer dibinde üçüncülükte kaldı beş numaralı Green Diamond. Hemen dışlarına iki numaralı Can Kuzey geldi. Onun dışına dolandı dört numaralı Flight Attendant. bir buçuk boy kadar geride Brave Up'tı. Hemen dışında önlere gelen My Riverside'ı izliyorum. Bariyer dibine yakın yedi numaralı Miss Turkey, hemen dışında She Is Mine sırasıyla sekiz yüz geçiliyor. Bariyere yakın on numaralı on Eylül koşun lideri, fark yarım boy kadar. Durmak Yok ona en yakın isim. Son düzlüğe yaklaşırken üçüncülüğe içeriden Flight Attendant sokulmaya çalışıyor. Hemen dışında beş numaralı Green Diamond var. Green Diamond'ın dışından da My Riverside önlere gelmeye çalışıyor. Son düzlüğe çıkıldıktan sonra dışarıdan yüklenen Durmak Yok iç kulvardaki on Eylül yakaladı, ondan liderliği aldı. Onun hemen dışından da She Is Mine ve beş numaralı Green Diamond'ın atakta izliyorum. Aralarda da dört numaralı Flight Attendant var. Şimdi iç kulvardaki Durmak Yok liderliğini koruyor. Fark iki boy kadar. Pistin ortasında Green Diamond ve dışından yüklenen She Is Mine ikilisi iki yüzden sonra etkili ataklar yapıyorlar. Özellikle She Is Mine sonlarda geldi. İç kulvardaki Durmak Yok'tan kurtuldu. Farkı da hızla iki buçuk boya kadar çıkartıyor. Geriden son metrelerde altı numaralı Larimar atakları var. on bir numaralı She Is Mine önde, dışarıdan Larimar geliyor. İki safkan değerli yarışseverler, kritik bir bitiriş. Larimar mı yoksa She Is Mine mı koşudan galip ayrıldı? Kararı varış hakemleri verecek. sekiz numaralı Miss Zeynep koşunun üçüncüsü olarak pistten ayrıldı. altı numaralı Larimar mı yoksa on bir numaralı She Is Mine mı kazandı? Bunu birazdan hep birlikte öğreneceğiz.